Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere basit ayak birleştirmeden bahsedeceğim. Benim kullandığım yöntemle birleştirdiğimizde oluşan delikler oluşmuyor arkadaşlar. Daha güzel bir birleştirme oluyor. Sonradan dikmenize de gerek kalmıyor. Bunu örnek için yapmıştım. Şimdi beraber ayak birleştirme yapalım. Öncelikle ilk ayağımı ördüm ve kaydırmayla burada birleştirdim ve kestim. İkinci ayağımı da 3 zincirle birleştireceğim arkadaşlar. 1 2 3 zincir çektim. Birinci ayağı kaydırma yaptığım yere battım. Burada hemen bir sık iğne ile birleştirme yapalım. Bu birinci sık iğne. Toplam 12 sık iğneden oluşan ayağım vardı. Hemen bu ipi de arada örerek devam edeceğim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12. Toplamda 12 tane sık iğnemizi yaptık. Ve şimdi ayak birleştirirken direkt bu zincirin üzerine geçmemiz gerekiyor. Eğer buraya geçersek de burada bir boşluk oluşuyor. Diğer ayağın bittiği şu boşluk oluşan yere batıyorum ve tamamlamıyorum. Akabinde bu zincirimizin tek kanadını alıyorum ve 3 tane ilmeğim oluştu. Üçünü birden topluyorum. Ve burada oluşan boşluğun da önüne geçmiş olduk. Evet, zincirin üzerine ikinci defa batıyorum ve 3 zincir çekmiştim toplam. 3 zincirimi de tamamlamış oldum. Şimdi burası örüldü. Buraya devam etmem gerekiyor. O zaman yine burada bir boşluk oluşacaktı. Onun da önüne geçmek için hemen aynı biten ilmeğin, örülü ilmeğin içine giriyorum Bu şekilde ilmek aldım. Hemen batmam gereken asıl yere batıyorum. Yine üçlü oluştu. Üçünü birden alıyorum ve burada oluşacak deliğin de önüne geçmiş oldum. Bu birinci sık iğnem oldu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bu 3 tane zincir çekmiştik arada. Bu tarafına 3 sık iğne ördük. Yapacağımız şey karşılığına yine 3 tane sık iğne yapmak. Diğer kanadına. Hemen bir sık iğne yaptım. Hemen sık iğnemin karşısındaki boşluğa battım. Bir sık iğne daha yaptım. Hemen karşısındaki boşluğa batıyorum. Bir sık iğne daha yaptım. Burada arkadaşlar genellikle şaşırıyoruz. Buraya batacağımızı zannediyoruz. Ama tam şöyle tuttuğumda bakın burada buraya batıyorum hemen. Ve örmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi birleştirdik ve buralarda boşluk oluşmasının da önüne geçtik. Bu şekilde istediğiniz kadar örebilirsiniz artık. Birleştirmemizi de yapmış olduk. İşte bu kadar kolay arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.